Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu enfiqu min tayyibati ma kesebtum ve mimma ahracna lekum minel ard. Ve la teyemmemul habîse minhu tunfiqûne ve lestum biâkhidîhi illa en tuğmidû fîh ve alemu ennallaha ganiyyun hamid. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: مَا مِنْ يَوْمٍ يُصْبِحُ الْعِبَادُ ف۪يهِ اِلَّا مَلَكَانِ يَنْزِلَانِ فَيَقُولُ أَحَدُهُمَا اللَّهُمَّ أَعْدِ مُنْفِقًا خَلَفًا وَيَقُولُ الْآخَرُ اللَّهُمَّ أَعْدِ مُمْسِكًا تَلَفًا. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Değerli izleyicilerimiz, Asr-ı Saadet'ten 365 gün adlı eserimizden sizlerle beraber bugün cömertlik ve İsar konusunu ele alacağız. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Size verilirse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Biliniz ki Allah zengindir, övgüye layıktır. Okumuş olduğum hadis-i şerifte ise Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kulların sabaha eriştiği her gün yeryüzüne iki melek iner. Bu iki melekten biri, Allah'ım malını hayır yolunda harcayan kişiye yenisini ver der. Diğeri de Allah'ım malını hayır yollarında harcamayarak elinde tutan cimri kişinin malını telef et der. Bir gün Peygamber Efendimiz'e bir adam gelerek, Ya Resulallah, açlıktan hitap düştüm, halsiz kaldım der. Allah Resulü onu doyurmaları için hanımlarına haber gönderir. Fakat onların saadet hanelerinden yiyecek hiçbir şey yoktur. Bunun üzerine Resulullah, bu gece şu adamı konuk edip yemek yedirecek Allah'ın merhametine nail olmak isteyen kimse yok mu buyurur. Derhal ensardan bir zat ayağa kalkar ve ben varım ya Resulallah der.
Bu zat Sabit bin Kays'tır. Akabinde o adamı alıp evine götürür. Hanımına hitaben, işte bu kişi Allah Resulü'nün konuğudur. Evde ne varsa ona ikram edelim der. Evin hanımı, vallahi evimizde çocuklarımızın yiyeceğinden başka hiçbir şey yok diyerek karşılık verir. Eşinden bu üzüntü verici cevabı alan sahabi eşine der ki, o halde çocukları akşam yemek istedikleri vakit onları uyut. Sonra gel kandili söndür. Biz bu gece karanlıkta karnımızı doyuruyormuş gibi yapalım ve o geceyi aç geçirelim. Kadın kocasının dediklerini yapar, kendileri ve çocukları aç kalmıştır ama Allah Resulü'nün emanetini olan misafirleri doyurmuştur. Sabah olunca misafirlerini uğurlarlar, konuk olduğu evden ev sahiplerinin ikram ve izzetleri ile memnun olarak ayrılan misafir doğruca Resulullah'ın huzuruna varır. Misafiri karşısında karnı doymuş, memnun olarak gören Allah Resulü, bu gece Allah sizin yaptığınızdan hoşnut olmuştur buyurur. Evet değerli izleyicilerimiz, bu olaydan hissemize düşenler ise şunlardır. İhtiyacı olduğu halde Müslüman kardeşini tercih etme ahlakı olan İsar, cömertliğin en üst derecesidir. Medineli Müslümanlar Mekke'den gelen kardeşlerine karşı her türlü fedakarlığı yaparak insanlık tarihinde eşi ve benzeri görülmeyen bir kardeşlik göstermişlerdir. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmayı amaç edinmek, bütün davranışlarını bu ilkeye göre anlamlandırmak Müslümanın hayat düsturudur. Darda olan mümin kardeşine kucak açmak ama imkanlarını onunla paylaşırken ve onun içinde özveride bulunurken bunun sevgi temeline dayalı kalmasına özen göstermek önemlidir. İslam kardeşini tercih ederek yapılan fedakarlık Allah'ı ve Resulünü hoşnut eder. Yüce Rabbim bizleri hoşnutluğunu, rızasını kazanan kullar arasına ilhak eylesin. Allah'a emanet olun.